Selam. Nasılsınız Riyan ailesi? Bugün sizlerle beraber Anıtkabir'i geliştiriyorum. Part iki çekiyoruz. Arkadaşlar iPhone on bire Mojave aç inmediği için ben de yadigara kaldım. Lan bu sesler ne? Müzik çalıyor, telif hakkı yiyeceğiz. Doğru. Minecraft sesinden telif hakkı yemiyoruz aslında da. Olsun, beni rahatsız ediyor. Ne oluyor oğlum? Şimdi ne edeceğiz? Sanırım maymunluğa devam. Ay çok kötü ses geliyor. Sağır olurum ben. Arıyoruz. Oyuncular konuşma. Çevresel. Alan sersen kapalı olsun. Aa! Bir dakika arkadaşlar. Oyuncu şey olmuyor mu? Yağmur bilmiyor mu? Biz neden şey yapmıyoruz? Ananı. Tamam, her şeye yatak alalım. Vuralım. Evet. İlk gelişimimizi, gelişimimizi yaratıcı modda yaptık. Hadi geç. Kulağımız zara patlayacak yoksa. Heh, artık burada devam edelim. Arkadaşlar bu arada aileler hakkında bir şey diyeceğim. Bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar ço- çocuğunuzu benim de aile Instagram'da gördüm. Arkadaşlar dışarısı çok pis olabilir. Haklısınız. Yani dışarıda eroin, her türlü kötü alışkanlıkları var.
Yani internette de görürsünüz. Çayın, yani kendi insanın kendi akrabası bile çayın içine resmen eroin tozu katıp yakabiliyor ve bu da çok kötü bir şey. Eroin içtin mi bilincin aynı zamanda kapanıyor. Yani siz o sarhoşluğu bilmiyorsunuz yani annenize babanıza saldırıyorsunuz. Siz annenize babanıza seni dokuz ay karnında taşıyan insana saldırır mısınız? Döver misiniz? Dövmez misiniz? Döve, dövmezsiniz değil mi? Ama o eroin bilinci kaybettiriyor ve sizin hiçbir şey hatırlamamanızı sağlıyor. Yani dışarıda kimsenin verdiği, ben olsam bile, bak ben olsam bile, benim bile verdiğimi asla asla iç, içmeyin, yemeyin. En yakın akrabanız olsa bile. Çünkü ortalık çok fena. Bir de alışkanlığın şu yanı var. Onu içen fazla dozdan ölebilebilir. Yani para için anasını kesenler var. Para için kendini kaybediyor çünkü. Kendini vuruyor, öldürüyor. Canı hiç önemli değil. Sadece yanı şey, anladın? O yüzden bu duyurumu asla unutmayın. Ama çocuklarınızı dışarı sal salmamazlık yapmayın. Bu çocuk, çocuk gelişimini yapacak. Evden tek başına ne yesin? Çocuk oyun oynamak için oynayacak, çocukluğunu yaşayacak. Ama kontrollü salacaksınız. O yüzden diyorum, üstlerine çok gitmeyin. Şöyle anıt kabrimizi bitirelim. Oo, dün videoda bir söz vermiştim. Videoyu izleyeme, izlemeyenler köyü patlatacağım demiştim. Kimse iz, hiçbir izleyen abone olmamış. Son bir hak daha veriyorum. Yoksa buradaki çakmağı görüyorsunuz mu? Çakarım. <laughs> Son bir hak daha. Son bir. O da sizin hatırınız için. Bu arada arkadaşlar şunu yapın. on sekiz yaş altına yani tütün ürünleri ve şey satan yerleri Yeşilay'a idaresine şikayet edin.
Ya şu yarım bir soda vardı şeyde, masanın üzerinde.
Evet, şöyle devam edelim.
Babam geldi de. İşi zorlu gitti. Yani video dalmasına siz rahatsız, babam videoda dalmasına rahatsız oluyorsanız bir şey diyemem ama ben rahatsız olmuyorum. Sadece babam geldiğinde niye kapatıyorum? Babam beni yayınlama dediği için. O yüzden. Normalde öyle bir şey yapmam yani. Yayına dediğini ben babamdan utanmıyorum. Anamdan da utanmıyorum. O beni dokuz ay karnında taşırken utanmadıysa annem şimdi de utanmaz. Ben de ondan utan-, utanmam. Dediğim gibi arkadaşlar şikayetinde de bulunun. Çok şeyler olmaya, olaylar çok başlamaya başladı. İleride hiç kimse çocuklarını salmaz artık dışarıya. Neden? Çünkü böyle pislikler var. Sen ailene zarar veriyorsun. Namusuna zarar veriyorsun. Düşünsene. Sen namusuna zarar vermezsin. Kimin oğlu orada şöyle şöyle şey yapıyor. Kimin oğlu şey yapıyor. Dedikodu çıkarttırır mısın ailenin namusuna? Bunlar seviyor öyle yapmayı. O yüzden du-, duyurumu asla unutmayın. Ee, şimdi alanı düzen-, düzledik. Şöyle bakalım bir Anıtkabir'in fotoğrafına. Bir dakika, ben hesapları kapatıp devam. Şimdi aynı şekilde yan tarafını da bir şey yapacağız. Arkadaşlar. O yüzden şu Türk bayrağını sanırım biraz kırmak zorundayım. Şöyle altlarını hep kapatalım. Kaç blok genişliğinde yapmışım ben orayı? Yani bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı blok. bir, iki, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra beş. Şöyle altı. Şöyle mimarimizi konuşturalım.
Arkadaşlar burası bu arada Anıtkabir bu tarafa doğru olacak. Yani buraya yukarı doğru çıkacağız. Daha burası Anıtkabir değil. Yani orası aslında atan yattığı yer değil. Bu tarafa doğru yapacağız. O yüzden şimdi kenarlarını tamamlıyorum sadece şimdilik. Şöyle buraya giriş kapıları yapacağım. Şöyle ardından devam edeceğim. O yüzden yani. Buraya Anıtkabir sanmayın. <laughs> Orası o işte müze. Müze tarafı buralar. Atatürk'ün kabri değil yani. Hatta Atatürk'ün kabri bile öyle değil. Ben video amaçlı yaptım onu. Şimdi devam edelim bence. Şöyle. Ee, şöyle üstüne de aynı şekilde karşıya da yapacağım. Ardından aynı şekilde böyle yaptıktan sonra asıl Anıtkabir'i yapmaya başlayacağım diyebiliriz. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Normalde aslında bu iPhone on birden daha iyi. Neden diyorsanız hmm, şöyle şey var. Bunun gigabyte'ı hem yüksek hem de aynı zamanda oyuncu telefonu. Siz de biliyorsunuz milyonlarca oyun vardı benim telefonda. Şimdi kaldırdım. Çünkü çünkü gerek duymadım artık. Bundan sadece videoları ve fotoğraflarım duracaktı. Minecraft videoları, editlerim duracak, duracaktı. Yani edit medit yapacaktım. Minecraft'ım duracaktı.
O yüzden normalde. Bakın ses yeri bile rengarenk, görüyorsunuz değil mi? O yani orijinalinde var. Çok güzel bir telefon aslında. Öneriyorum. Çok çok öneriyorum. Ee, şöyle de yaptıktan sonra he, tavanı da yapalım. Şöyle. Ay maşallah. Oluyor ya, oluyor. Ee, şimdi buradan bloklar alacağız.
Bir, üç, dört, beş. Nereye beş tanecik yapalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yapalım. Sanırım bayağı iyi oluyor ya. Evet. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok çok seviyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.